Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir miniş açılımı yapacağız. Aslında bu videoda sadece yeni aldığım minişleri gösterecektim. Fakat bir tane de set aldım, onu da göstereceğim ekstra olarak. Sanırım 15 miniş olabilir. Tam saymadım. Şimdi açarken sayarız. Ama sanırım 15 tane vardı miniş yeni aldığım. Ve çoğu da eski. Şimdi dilerseniz hemen videoya geçelim. Çünkü ben gerçekten çok heyecanlıyım. Bu minişleri açmak için kaç gündür bekliyorum. Bu poşetin içinde yeni aldığım minişlerim var ve az önce söylemeyi unutmuşum. İçinde birkaç tane de aksesuar var. Ve kısaca açmadan önce bir küçük bilgi vereceğim. Ben bunların hepsini ikinci el olarak aldım farklı satıcılardan. Zaten önceden de bir tane ikinci el miniş alışverişi yapmıştım. Hatta sanırım iki tane. Şuraya videolarını koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Orada nasıl alışveriş yaptığımı da ayrıntılı anlatmıştım. Sadece kısaca şunu söyleyeyim. Bunları dolap uygulamasından aldım. Her neyse şimdi açmaya başlayalım. Çünkü dediğim gibi kaç gündür bunları açmayı bekliyorum. İlk minişimiz bir tane diyecektim. <laughs> Ay, iki tane geldi. Bir tane diyecektim ama ikisi birbirine takılı bir şekilde geldi. İki tane kelebek miniş. İkisinin de modeli aynı. Sadece renkleri farklı. Öncelikle bunu göstereyim. Sarı renkli, turuncu kanatlı ve kanatların üzerinde mor işlemesi olan çok tatlı bir kelebek miniş. Benim önceden de bir tane kelebek minişim vardı. Bakın hatta onu da göstereyim. O da böyle bir tane kelebek minişti. Hatta aynısı zaten, sadece renkleri farklı. Bu da onun sarı renklisi. Gerçekten çok severek aldım. Ve hatırladığım kadarıyla bunu alırken bir de yanında bu gelmişti. Bu da mor renkli ve turuncu kanatlı yine bir kelebek miniş. Bu da bu şekilde. Gerçekten bu çok hoşuma gitti. Sanırım en sevdiğim kelebek minişlerden bir tanesi bu. Gözleri de çok güzel. Gerçekten çok sevdim bu minişi. Şimdi diğer minişe geçelim ve poşetin ucuna bir rakun miniş gelmiş. Çok tatlı. Mor renkli bir rakun miniş ve benim en sevdiğim renk mavidir. Sonra da mor. O yüzden bu minişin rengini gerçekten çok beğendim. Alırken rengi daha farklı duruyordu ama şu anda rengi gerçekten çok güzelmiş. Kamerada da bayağı böyle koyu duruyor. Aslında daha açık bir renk. Ve kanalımızın sıkı takipçileri biliyordur arkadaşlar. Bende bir de bunun kahverengisi vardı. Bunlar da ikiz olmuş oldu. Aslında bayağı farklılar. Bendekinin göz rengi böyle sanki boya sıçramış gibi ve gözleri normal bakıyor. Fakat şimdi aldığımın gözleri daha farklı. Şu tarafa doğru bakıyor. Bir ikiz minişimiz daha olmuş oldu. Gerçekten bu minişe de kelebekler kadar bayıldım. Hatta sanırım bu miniş kelebeklerden daha çok sevmiş olabilirim. Şimdi bunu da arkaya alıyorum. Ve diğer bir minişimize geçelim.
Evet, bu. Dördüncü minişimiz bir gelincik miniş ve bunun renkleri de böyle aslında mor gibi duruyor ama mavi. Ama çok güzel gerçekten. Ben ilk kanalımı açtığımda arkadaşlar bu minişin farklı bir rengi bende daha vardı. Şimdi göstereceğim. Bunu kedi miniş sanıyordum ama aslında bu bir gelincik minişmiş. Daha sonradan öğrendim. Ve şimdi size o minişi de göstereceğim arkadaşlar. Evet, bunun da ikincisi bende var. Ve bu minişin adı Tina. Bakın bu minişin az önce gösterdiğim gibi rakun minişteki gözleri gibi böyle boya sıçramış gibi ama bununki normal. İkisi de aynı miniş ve ikisi de gelincik miniş. Şimdi diyeceksiniz neden hep aynı minişleri aldın? Genelde videolarda hep böyle bir minişe bir kardeş yapıyorum ve birbirine benzemesi daha iyi oluyor. Ve ben de çok birbirine benzeyen miniş yoktu. O yüzden genelde hep benzerlerini almaya çalıştım. Şimdi bu minişi kenara alıyorum ve gelincik minişi çok azıcık daha göstereceğim. Bu arada bunun mıknatısı yokmuş. Sanırım bunun vardı. Evet, bakın eskinin mıknatısı var ama bunun yok. Ama yine de çok güzel bir miniş. Bu da dördüncü minişimizdi. Şimdi sıra geldi beşinci minişimize. Evet, bu miniş bir tane yeni serilerden sanırım tilki miniş arkadaşlar. Kurt da olabilir ama sanırım tilki. Ve bu miniş benim yeni minişlerden pek fazla minişim yok. Daha çok eski alıyorum ve daha çok eski minişim var. Ama bu minişi gerçekten çok beğendim. Özellikle gözlerinin rengi o kadar canlı duruyor ki gerçekten çok hoş bir miniş. Ve sanırım tam emin değilim ama bunun bir de kıyafeti vardı. Evet, böyle bir tane içecek şeklinde bir kask gibi bir şey. Şapka da deniyor olabilir. Bir takalım bunu. Şapkasını takabildim. Şapkasının üstünde bir tane böyle gazoz şişesi var ve içinden gazoz dökülüyor. Bu şekilde. Ve bu minişi gerçekten iyi ki almışım arkadaşlar. Uzun zamandır yeni miniş almıyordum. Ve gerçekten çok güzelmiş bu miniş yeni minişler arasından. Bu arada size küçük bir bilgi daha vereyim. Birçoğunuz benden miniş vlogu çekmemi istemişsiniz. Ben geçen zamanlarda miniş vlogu çekmek için bir alışveriş merkezine gittim ve gerçekten hiç miniş yoktu arkadaşlar. 3-4 tane mağaza gezdim ve hiç miniş yoktu. Bu yüzden o vlogu çekemedim. Ama sonradan eğer minişler gelirse mağazalara, ki bayağıdır gelmiyorlar aslında ama eğer gelirlerse bir vlog çekeceğim. Bunu da söyleyeyim dedim. Zaten Instagram'ımdan paylaşmıştım. Bu arada şuraya Instagram'ın ismini bırakırım. İsterseniz takip edebilirsiniz. Şimdi diğer minişimize geçelim.
Hangisi? Evet, bu miniş. Bu minişi göstermeyi çok istiyordum çünkü benim hiç arı minişim yok. Aa, hayır, bir tane küçük miniş vardı arkadaşlar. En küçük boylardan. O da sanırım sadece bir taneydi. Onun dışında hiç minişim yok. Arı olan miniş yani. <laughs> Ne dedim az önce bilmiyorum ama arı minişim yok yani. Onu söylemeye çalıştım. Minişi de gerçekten çok beğendim arkadaşlar ve size bir şey göstereceğim. Geçen gün dedim ya hani vlog çekmeye gitmişsin diye, Matilda ile çekmeye gitmiştik ve Matilda elimden düştü ve ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Matilda'nın kuyruğu çıkıyormuş ve ben bunu yıllar sonra ilk defa fark ettim. Kaç yıldır bu miniş bende ve ben bunu yeni fark ettim. Kuyruğu çıkıyormuş normalde. Her neyse, bunu da söyleyeyim dedim. Ups, düştü. Aslında arkadaşlar ben bir tane de anne arı miniş istiyorum. Sanırım doğru söyledim. Evet, anne arı miniş istiyorum. Çünkü minişlerin, yani arı minişlerle alakalı bir videom var. Yani bir senaryom var. Ve çekmeyi çok istiyorum ama hiç anne arı miniş bulamadım o dediğim sitede, dolap sitesinde. Eğer bulursam onu da alacağım ama tek bir tane alırsam muhtemelen sadece Instagram'da paylaşırım. Ona özel bir video çekmem. Eğer alırsam dediğim gibi arı miniş videosunu çok istiyorum çekmeyi. Her neyse, bu küçük bilgiyi de verdiğimize göre bu minişi arkaya alıp yeni minişlerimizi tanıtmaya devam edelim. Buraya koyayım. Evet, az önce dediğim yeni minişlerden bu minişi gerçekten çok istiyordum arkadaşlar ama nedense almıyordum. Bakın birazcık gerisini göstereyim. Zaten birçoğunuz tahmin etmişsinizdir. Bir ıstakoz miniş. Bu miniş sanırım 4. seriydi. Sanırım bunlar 4. seriydi arkadaşlar. Emin değilim ama onlar çıktığında böyle tekli paketlerde satılıyordu. Bu minişi hep görüyordum. Almak istiyordum ama <laughs> almıyordum nedense. Sonunda ikinci el olarak aldım. Gerçekten çok sevimli bir minişmiş. Bu minişe benzer bir minişim. Aa, evet, bir tane vardı aslında ama çok benzemiyor. Sadece ıstakoz miniş. Böyle birinci serilerden bir ıstakoz miniş. Bu minişi de gerçekten çok seviyorum. Ve bunun adı da Kıskaç arkadaşlar. Gerçekten çok sevimli ve dediğim gibi aslında çok yeni miniş almıyordum ama bu az önce gösterdiğim tilki minişle ıstakoz miniş çok hoşuma gitti ve beni sanki böyle eski minişleri çağrıştırdı bana. O yüzden aldım bu ikisini. Şunun tipine bakar mısınız? Çok sevimli. Bunu nasıl almayabilirdim ki? Her neyse, bunu da bayağı bir tanıttım. Zaten birçoğunuzda bu miniş vardır. Çünkü biliyorsunuz sizin videolarınızı hep izliyorum. Hatta yorum da yapıyorum ve birçoğunuzun videosunda bu minişi gördüm. Artık bende de var arkadaşlar. Ve bu miniş için sizden isim önerileri bekliyorum. Çünkü bu minişin adı Kıskaç ama bu minişin yok. Bunun için yorum yapabilirsiniz. Ve diğer minişler için de yorum yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi sırada Evet, bu miniş bu sefer ikinci serilerden bir miniş. Bir penguen miniş. Benim ikinci seri minişlerim diğer serilere göre daha az. Çünkü mesela birinci seri minişleri bu şekilde oynatırken kafasını falan çok rahat oynatabiliyorum. Fakat ikinci serilerde öyle olmuyor. O yüzden genelde hep birinci seri alıyorum. Ama bu miniş gerçekten çok hoşuma gitti. Zaten en sevdiğim renklerde mor, mavi, pembe, beyaz. Bilmiyorum, renkleri çok hoşuma gitti ve çok sevimli geldi. O yüzden bunu aldım. Bunun ismini Puding koymayı düşünüyorum. Çünkü nedense onu çağrıştırdı ama sizin başka önerileriniz varsa minişin ismini değiştirebilirim. Ve bu minişi kaldırmadan önce yeni aldığım minişlerden bir şey daha göstereceğim. O da bir penguen miniş fakat bu sefer bir tane birinci seri penguen miniş. Bakın mesela birinci seri ve ikinci seri penguen miniş. Bunu oynatırken böyle daha konuşuyormuş havası veriyor kafası ve vücudu oynadığı için. Ama bu birazcık daha garip geldi. Ama dediğim gibi gerçekten çok sevimli diye aldım. Bu minişi de size tanıtayım. Bu da bir penguen miniş ve bunun renkleri de gerçekten çok güzel. Mor, pardon mor değil, açık mavi ve koyu mavi. Ben zaten penguenleri çok seviyorum. O yüzden penguen minişleri de <laughs> çok seviyorum. Hatta bu minişi almadım arkadaşlar. Bu zaten bende vardı. Bir de böyle bir penguen minişim var. Bunun ismi de arkadaşlar Kar Topu. Evet, çok yaratıcı bir isim <laughs> biliyorum. Ama nedense aldığımda adını Kar Topu koymuştum. Ve ikisi de aynı miniş zaten. Sadece renkleri farklı. Bunu gösterdiğime göre çekebilirim. Bunu birazcık daha göstereyim. Muhtemelen bu penguenlerle de alakalı bir video çekerim. Şu an onun için bir aklımda fikir yok. Yani senaryo yok ama sizin varsa ve çekmek istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Kesinlikle yazarsanız onu da çekerim. Bu ikisi de arkadaşlar böyle penguen minişler. Ah, bakın şunu da göstereyim. Bunun LPS yazısı böyle. Bunun LPS yazısı da böyle. Bence birinci serilerinki daha güzel. Ama dediğim gibi iki miniş de seviyorum yani. Şimdi ise diğer minişimi de göstereyim. Bu da bir salyangoz miniş. Bu da az önceki arı miniş gibi. Hatta ben zaten bunları birlikte almıştım arkadaşlar. Bu da çocuk rolünde bir miniş. Gerçekten çok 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 sevimli. Bu ikisini alırken gerçekten çok severek aldım. Şunun tipine bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl gülümsüyor. Gerçekten çok sevimli bir miniş. Aslında bu minişin de bende yeni seri versiyonu var. Fakat onu göstermeyeceğim. Çünkü bu videoyu çekerken aklıma bir şey geldi. Yeni vs eski. Yani aslında bir videoda size hem eski minişlerimi hem yeni minişlerimi gösterip karşılaştırabiliriz. Şu anda aklıma bu geldi. Eğer istiyorsanız bunu çekebilirim. Çünkü buna uygun çok minişim var. Hani eski ve yeni birbirine benzeyen çok fazla minişim var. Bunu çekmeyi ben çok isterim. Eğer siz de isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Çekerim. Her neyse, bu da bu şekilde bir miniş ve şu an fark ettim arkadaşlar. Gözleri ne böyle? Değişik bir şekil. Sanki ördek ayağına benziyor.
Yani ben ona benzettim. Her neyse şimdi bu minişi de arkaya alalım ve sanırım son minişimize geçeceğiz. Sonra size seti göstereceğim. Set için çok heyecanlıyım.
Ve poşette bir
Birkaç tane de eşya var. Onları da göstereceğim şimdi. Bir hamster miniş arkadaşlar. Ayaklara bakar mısınız? Çok şirin. Bu minişin de rengi çok hoşuma gitti. Böyle beyaz ama pudra pembesi gibi de ikisi karışık. Bu ayağında da LPS yazısı var mor renkli. Ve evet, tahmin ettiğiniz gibi bu minişin de ikincisi bende var. Ama şu an fark ettim arkadaşlar. Bu kız miniş, bu erkek miniş. Fakat ben bunu videolarda hep anne miniş olarak kullanıyordum. Çünkü bakın biraz silinmiş gibi. Sanki şurasında kirpik var. Ama çok eski miniş olduğu için silinmiş olabilir. Bakın burada daha iyi gözüküyor. Bu daha çok böyle anne rolü için, bu daha çok çocuk rolü için bence. Aynı minişler aslında ama nedense öyle geldi. Bunu da kenara alayım. Bunu da tanıttığımıza göre, bu tatlı hamster minişini de tanıttığımıza göre son olarak size eşyaları göstereceğim. Onlar da bunlar. Aslında eşya dedim ama ben miniş alırken bunları yanında bana hediye olarak gönderdiler. Yani minişlerin yanında veriyorlardı ama yani bunları da göstereyim dedim. Bir tane böyle uçakta bir Hello Kitty figürü var. Böyle minişlerin, çocuk minişlerin oyuncağı olarak kullanıyorum. Bir tane Şirin Baba figürü. Bir tane de ne olduğunu bilmediğim bir figür. Sanırım küçük bir ayıcık fakat bu böyle ayakta durmuyor. Aa, duruyormuş. Bunları da kenara alalım ve şimdi size kocaman miniş evimizi göstereceğim. Burası evimizin önü. Gerçekten çok güzel. Bir de size arkasını göstereyim. Tabii içinde tanıtacağım şimdi. Burası da arkası. Bir sürü bir sürü balkonu ve penceresi var. Bir de böyle bir şey var da bu da sanırım bir pencere. Açılmıyor burası. Bakın size içini de çok azıcık göstereyim. Burası üst katı. Burada bir tane cam kapısı var. Şimdi iyice göstereceğim hepsini. Önde de bir tane balkonu var ve bunu buradaki küçük çengelden açıyoruz ve içi açılıyor. İçini açınca direkt Matilda'yı buraya koyayım. Bir piyano çıkıyor. Bunu evin yanında bana hediye gönderdiler. Çok tatlı piyano. Tabii büyük minişler için biraz küçük kalıyor. Aslında çok küçük kalmıyormuş. Ama normalde piyano kocaman oluyor ya. O yüzden biraz küçük kalıyor ama yavru minişler için iyi. Böyle çok sevimli bir piyano. Öncelikle iç kısmından başlayacağım. Burası giriş kısmı ve minişler de bu şekilde duruyor boyu. Bence boyu bayağı uygun arkadaşlar. Burada da bir tane şey var. Dışarıdan kapı zili var bunun. Hatta size çalayım. Neredeydi? Heh, burada.
Buradan sesi geliyor. İçten kapısı da böyle. Bence minişlere bayağı boyu uygun. Böyle çıkıp girebiliyorlar. Kapısını kapatalım. Kapatamıyorum. Tamam, kapattım. Şimdi hemen yan odasına geçelim. Yan odasının benim özellikle şu kısmı hoşuma gitti. Burası bayağı geniş bir kısım. Şu anda etrafta bir masa yok ama şu verdikleri piyanoyu göstereceğim. Buraya eşyalarımızı koyup çok rahat bir şekilde oda olarak kullanabiliriz. Ben buraya şey olarak düşünüyorum. Mesela çalışma masası koyarım. Minişin çalışma odası olur gibi. Zaten buranın penceresi de kocaman. Çok rahat video çekerken ışık da alır içerisi. Biliyorsunuz ben yapay ışık kullanıyorum genelde. Diğer tarafı da böyle bir tane penceresi var. Buraya da belki böyle sandık tarzı bir şey koyabilirim. Daha çok oda aksesuarı. Şimdi alt katımızı tanıttığımıza göre üst kata geçebiliriz. Üst katta bu şekilde bir tane balkon çıkışı var. Boyu da bu şekilde duruyor. Yani burası da böyle işte bir tane balkon, iki tane de penceresi var. Şimdi diğer tarafın şeyini göstereyim, balkon kısmını. Burada da balkon çıkışı var. Böyle bunu içeriden açamayacağım da şöyle cam bir tane kapısı var. Böyle açılıyor. Sonunda açtım. Videonun arkasını açtım çünkü kulp kısmı diğer tarafta olduğu için çok rahat açamadım videoda. Açınca da böyle gözüküyor. Buradan minişimiz balkona çıkıyor. Bu kısımda böyle. Ben bu balkonu gerçekten çok beğendim.
Şöyle tamamını bir göstereyim.
Böyle. Son olarak alt katı da bu şekilde. Kapıda da bu şekilde duruyor. Bence boyutu tam uygun. Şu tam merdivene çıkınca. Bu şekilde de kapısı açılıyor ve miniş içeri giriyor. Bu da az önce gösterdiğim o zil. Buna basınca da içeriden ses geliyor. Aa, bir de ışıkları yanıyormuş. Bunu görmemiştim. Evimizin de tamamı bu şekilde.
Bugün yeni bir sürü miniş açtık ve bir tane de set açtık.
Ben gerçekten hepsini çok beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şuradan da çıkacak videolarımızı ve birazdan videonun sonunda çıkacak videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.